Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorularda 6. videomuzda birlikteyiz. İçeriğimizin ÖABT sınıf öğretmenliği, bunun yanında biraz TYT, biraz da AYT içeriği olduğunu söyleyebiliriz. Evet, hemen sorumuza geçelim. Türkiye'de iklim bakımından yerleşmeye uygun ve nüfus yoğunluğunun az olduğu bazı alanlar bulunmaktadır. Bu alanlarda yükselti ve eğimin fazla olması aynı zamanda tarım alanlarını daraltmış ve ulaşımı da güçleştirmiştir. Aşağıdaki alanların hangisinde bu özelliklere sahip olması nedeniyle geçim kaynakları az ve yerleşme alanları sınırlıdır? Çatalca Yarımadası'nın ya da Çatalca Kocaeli gibi alanların biz yoğun nüfuslu olduğunu biliyoruz ki Türkiye'de en yoğun nüfuslu alanlar arasında zaten ilk sırada geliyor. İzmir çevresi yoğun nüfuslu arkadaşlar. Samsun ki Bafra, Çarşamba gibi deltalar var, yoğun nüfuslu. İskenderun'da demir çelik sanayisi buna bağlı yoğun nüfuslu bir alan. Ama Menteşe dağlık engebeli bir yer olduğu için nüfusun seyrek olduğu alanlar arasında ki tarım alanları da buna bağlı dar ve ulaşım da biraz zor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.